Gömülü dişler çok önemli bir konu. Gömülü dişleri değerlendirirken öncelikle bazı parametreleri değerlendirmemiz gerekiyor. Hastada gömük bir diş varsa öncelikle OPG dediğimiz genel çene röntgeni alıyoruz. Genel çene röntgenini aldıktan sonra bu gömülü dişin çevre dişlerle konumunu daha iyi analiz edebilmemiz için 3 boyutlu tomografi görüntüleri alıyoruz. Tomografi görüntüsünde ölçtüğümüz bazı parametreler var. Bu parametrelere göre eğer ki gömülü diş çıkabilecek mesafedeyse, yani çene kemiğinde belirli bir uzaklıktaysa ve etrafındaki dişlere herhangi bir zarar vermediyse, ortodontik tedaviyle sürdürülebilir biyolojik sınırlar içerisindeyse biz gömük dişleri güvenle sürdürebiliyoruz. Fakat bazı koşullarda sinüse yakınlık, burun tabanına yakınlık gibi parametreler ağır bastığında gömülü dişleri ya yerinde bırakıyoruz ya da ortodontik tedaviye başlamadan önce çene kemiğinden uzaklaştırıyoruz.